Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Lokman Suresi 4. dersimize geçiyoruz. İlk dersimiz muhsinleri anlatmıştı ilk 5 ayette. İkincisinde bunların tersini Kur'an'a kulak vermeyen muhsinleri birinci derecede Kitab-ı Hakime yani Kur'an'a kulak verip onun emrettiği namaz, zekat ve ahiret inancını güçlü kılanlar demekti. İkincisi Kur'an'a kulak vermeyip her şeye vakit bulan, Kur'an'a vakit bulamayan insanların kötü akıbetini anlatmıştı. Üçüncü dersimizde ise <clears throat> iman edip salih amel işleyenler tekrar geri dönüp onlar için cennetler olduğunu, bunun gerçek bir vaat olduğunu. Şimdi ise hem iman edenlere hem de diğer insanlara seslenerek Allah Teala buyuruyor ki: "Halakas semavati bi gayri amedin teravneha." Hadi önce bir okuyalım ayeti. Şu sadece 10. ayet okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Halakas semavati bi gayri amedin teravneha ve elqa fil ardı ravasiye en temide bikum ve besse fiha min kulli dabbe ve enzelna mines semai ma'en feenbetna fiha min kulli zevcin kerim. Evet, halaka yarattı. Halik diyoruz, yaratan. Mahluk genelde bize hakaret manasında bazen kullanıyor ama yaratılmış demek. Halik yaratan, mahluk yaratılan. Halaka yarattı. Es-semavati gökleri. Sema Türkçe'de de kullanıyor gök. Bayan ismi olarak da kullanıyor. Halaka semavati gökleri yarattı. Nasıl yarattı? Bir gayri yapmaksızın, etmeksizin demek. Bir gayri ilm yukarıda geçmişti. Bir gayri ilm. İlimsiz demiştik burada. İlimsiz olarak ilimsiz. Mesela amet burada direk demek, sütun. Genelde binaları, şeyleri bir sütun üzerine oturtulur. Sonra da şeyleri geri kalanları iş yapılır ama bütün binanın iskeleti sütunlar üzeridir. Dolayısıyla amet direkt düz sütun manası. Daha çok sütun. Bir şey dikerken, bir şeyi kurarken ilk önce sütunu dikip ona esas almak demek. Mesela as-salatu imadüddin, namaz dinin direğidir yani sütunudur. O yıkılırsa din yıkılır manasına. Bir gayri amedin bir sütunsuz, sütunlar olmadan yarattı Allah. Nasıl sütunlar? Teravnehe. Sizin görebileceğiniz, yani baktığınız zaman görebileceğiniz sütunlar olmadan, sizin göreceğiniz sütunlar olmadan gökleri yarattı. Tefsirciler bu konudaki görüşe ayrılmış. Yani o zaman göremediğim sütunlar üzerine mi kurmuş?
Yoksa hiçbir şekilde sütun yok. Yani ileride de göremeyeceğiniz, teknolojik olarak bulamayacağınız böyle bir sütun yok zaten. Sütunsuz yaratılmış mıdır diye. İki anlamı da iki görüş olarak da günümüze kadar gelmiş. Gökyüzü derken yani dünyadan çıktıktan sonraki şey uzay dediğimiz boşluğun tamamı şeydir, gökyüzüdür. Ve orada sütun kullanmadan yaratılmasının sebebi şudur. Yukarıya doğru biz bir şey koyacağımız zaman mutlaka aşağıdan bir destek, yani sütun olması gerekiyor. Çünkü yeryüzü çekim kanunlarına göre öyle olması gerekiyor. Havada bir şey durdurmak, kendi kendine durdurmak, öyle koyup oraya durdurmak mümkün değil. Uçan şeylerin bile belli bir şeyle ancak yani o şey orada havada tutulabiliyor. Helikopter gibi diyelim. Bugünkü dronlar gibi. Normalde elimizle koyup orada durduramıyoruz. Bu bir sütunun altına bir destek koymamız gerekiyor. İşte uzayda bu mümkün değil. Yani dünyanın bile kendisi bir boşlukta. Diğer gezegenler, güneş, daha büyük gezegenler, yıldızlar. Bunların hepsi bir boşlukta, bir yere tutturulmadan, bir kanun çerçevesinde. Böyle yarattı. Diyor ki buradan ne çekiyor bize? Gökyüzü, uzay deyince her Müslümanın buna biraz kafa yorması lazım. Makro ve mikro diyoruz. En büyük seviyedeki devasa varlıklar olduğu gibi en küçük göremediğimiz, mikroskopla görebileceğimiz şeyleri Müslümanların alimi cahili dikkat çekmesi gerekiyor burada. Özellikle hocalık yapacak, alim olacak insanların bu konuda uzayla ilgili en azından bir temel kitap okumasında fayda var. Gerekli de. Din üzerine, Kur'an üzerine konuşulacaksa yine yeryüzüyle alakalı bir mikro olarak mikroskopların, insan hücresinin en azından kendisini merak edip insan hücresinin nasıl olduğunu, genetik yapısını vesaire, gen nedir gibi bunları hücrenin yapısını detaylarıyla bilmesi gerekiyor hocalar. O yüzden vaazlarımızda sık sık dediğimiz gibi Müslümanlar çocuklarını yetiştirirken cep telefonundan önce mikroskop ve teleskopla tanıştırmak zorunda. Her evde, her Müslüman ailede imkanı o nispetinde, yani şeyin gelişmişliğine dayanarak mikroskop ve teleskopun kendi imkanlarınca, velev ki şu marketlerde satılan basit oyuncak türü ama en azından biraz büyütüyor. Mikroskop ve teleskop evde bulundurmalı. Çocukları buna alıştırmak lazım. Kur'an'ın emri buradan bu olduğunu defalarca geçiyor bu. Ve elga fil ardı. Elga koydu, yerleştirdi, bıraktı demek. Fil ardı yeryüzüne de <clears throat> Yeryüzünü yaratırken de arzda, arz kelime yeryüzü demek. İngilizce'de earth, yani Arapçadan alma yine. Arzda, yeryüzünde de yerleştirdi, koydu. Elga koymak. Ravasiye sabiteler. Sabite yani sabit tutan bir şeyi. Burada daha çok ne diyoruz? Kazık manasını tercüme ediyorlar. Yani gökyüzü nasıl sütunsuz, görülmeyen bir sütunla, görebileceğimiz sütunların bile olmadığı, görebileceğimiz sütunların bile olmadığı bir şekilde şey yapılmış. Yeryüzünde de ravasi, erse kelimesinden geliyor bu. Gemiyi limana çekip orada park etmek tabiri caizse, sabitlemek. Bunu işte bir kalın bir halatla bir kazığa bağlayarak yapabiliyorlar. Başka şu ana kadar teknoloji bu kadar gelişmesine rağmen başka bir yolu yok. Çünkü su sürükler onu. İşte yeryüzünün de altı magmalar, sıvılar olduğu için onun üzerinde yer kabuğu kaymasın diye dağlarla kazık gibi oraya çakarak sütun gibi tabiri caizse şeyleri her bir bölgeyi oraya bağlamış. Dağa bağlıyor ki oradan kayma olmasın, hareket etmesin diye. Bunu anlayabilmek için yeryüzünün yapısını bilmemiz lazım. Katmanlarını, o lağma kısımlarını ve dünyanın bir de dönüş hızını, yani durduk yerde olsa tamam kayması yine mümkün ama çok da o kadar şey değil, rahatsız edici olmayabilir. Ama dünyanın döndüğünü ve dönerken 40 bin kilometrelik çevresi olduğunu düşünelim. Yani o civarda süratıyla beraber 40 bin kilometre. Şöyle etrafında dönüp bir de aynı noktaya geldiğinizde 40 bin kilometre mesafe almış oluyorsunuz. Ve bunu 24 saat içinde aynı noktaya kendisi geliyor dünya. Bu ne demek? Saatte 1500, yani kabaca söylüyorum, kilometre hızla dönen bir dünyadan bahsediyoruz. Yolcu uçaklarında ben çok seyahat ettiğim için biliyorum. Hep bir şey hızına dikkat ederim yol boyunca. Kalkış hızı işte 300'lerden falan başlar. En yüksek hızı en yukarıda en yüksekten 10 kilometre aşağı yukarı yukarıda uçar en yüksekten. Benim şimdiye kadar gördüklerim. Hızı da 930'larda en fazla. 1000 ben daha henüz denk gelmedi. Hani jetler hocam daha fazla falan. Biz yolcu uçağından bahsediyoruz. En hızlı mesafe alabileceğimiz şeyler. 930'larda, 50 de hatırlamıyorum şimdi. Yani 1000 diyen yok. Dünya ise bunun bir buçuk katı daha hızlı. Yani 1500, yani kabaca söylüyorum. 1500 kilometre hızla dönüyor ve o magmanın üzerinde, yani sıvı kaynayan sıvının üzerinde biz, tabaka Katı tabakanın üzerinde yaşıyoruz. O tabakanın hareket etmemesi mümkün değil. İşte dağlarla sabitlenmiş. Ravasi bu demek. Entemide büküm, sizinle kayma olmasın, yamulma, hareket, dengenizi bozmasın, sarsmasın diye. Ve besse fihe, sonra diyor tamam şey dengeledik yeryüzünün şeysini yaşanabilir hale geldik. Sonra kıldık. Ve besse fihe, besse yaymak demek. Mesela canlı yayın falan dediğimizde el bessül mübaşir diyoruz. Bessül mübaşir canlı yayın. Bes yaymak. Etrafa yaymak. Bu yayın da etrafa yayıldığı için oradan geliyor. Fihe orada yani yeryüzünde yaydık. Neyi? Min külli her birinden debbetin her bir canlıdan. Hareket eden canlılar buna daha çok. Yani bitkilerden ziyade hayvan türü hareket edebilen, yürüyebilen, hareket edebilen canlılardan yaydık. Daha çok zaten insanın bunlar dikkatini çeker. Yani hareket eden canlılar dikkatini çeker. Ve enzelne ve indirdik mines semâ gökten, semadan. Yukarıda çoğul geçmişti bu sefer. Dünya seması olduğu için bu. Uzaydan değil bu sefer. Yani atmosfer içinden itibaren me'en bir su, yani yağmur, dolu, kar gibi, çiğ gibi bir su indirdik. Fe embetne ve biz bitirdik. Bitirdik yani büyüttük. Topraktan çıkarıp büyüttük demek. Fiha yine orada yeryüzünde min külli zevcin kerimin. Min külli her birinden dedik yine. Şurada min külli dabbetin dikkat edersek aynı. Min külli dabbetin min külli zevcin. Zevc çift demek. Kerimin değerli. Değerli her bir çiftten bitirdik oraya. Buradan ne anlıyoruz? Geçmişte Kur'an indiği zamanlar hatta bu genetiğin ilk babası kabul eden adam ismi aklıma gelmedi. Bir papaz var. O keşfedinceye kadar bitkilerin bile genetiği olduğu, yani canlıların, bitkilerin genetiği olduğu bilinmiyordu. Ve çift olduğu, yani her bir bitkinin de erkeği ve dişisi olduğu bilinmiyordu. Bugün Kur'an-ı Kerim'de yine biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik. Versenler riyâhe levâqiha. Biz rüzgarları aşılayıcı olarak gönderdik ayetinde bile tam anlaşılmamıştı. İşte bitkiler olduğu yerde sabit. Sadece rüzgarla sallanıyor. Uzakta birbirinden diyelim erkek ve dişi bitki birbirini döllemesi lazım. Nasıl dölleyecek? İşte rüzgar o şeysini alıyor. Tabiri caizse bunun gibi daha kolay anlaşılsın spermini alıyor erkeğin. Rüzgar taşıyor, dişini aşılıyor. Orada dölleyerek şey oluyor. Dolayısıyla bugün özellikle ülkemizde de meyve veren ağaçlara genel dişi kabul edilir, üretkendir. Doğrusu odur. Meyve vermeyenlere deli ya da erkek bu şey denir. Mesela erik ya da armut ağacı ama meyve vermiyor. İşte aşılanarak orada lavagih yine geçiyor. Suni aşı, kendimiz aşılayarak yani dişi şeyden ağaçtan kesip bir dalını diğerine Dalını yine keserek o dalını ekliyoruz. Oradan tekrar ürediği zaman dişi olmuş oluyor. Dolayısıyla çift olduğunu anlıyoruz bitkilerin. Burada en son bitkiden bahsettiği için. Kerim'in bir de değerli diyor. Her bir Allah Teala'nın yarattığı şey değerli. Öyle şeyler var ki mesela dikenli, deve dikeni gibi şeyler düşünün. Çakır dikeni vesaire. Yani işe yarayacak hayvanlar bile yemedi neredeyse. Bitkiler var ama onlardan bazen bakıyorsunuz kanser gibi çok kritik hastalıkların bile ilaçları var. Farklı yerlerde kullanılıyor. Dolayısıyla Allah Teala'nın yarattığı her bir şeyde bir değer var. Özellikle bitkiler aleminden bahsediyor burada. Hayvanlar aleminden insanlar yasakladığı zararlı olan kısımlar var. Zararlı hayvanlar da yine en pisi bunlar içinde en zararlısı, en haram olanı domuzdur. Domuz bile temizlik yapar en azından. Gördüğü her pisliği yediği için çevreyi temizler. Böyle bir yapısı var. Dolayısıyla her birinin kendi içinde bir değeri var. Evet, böylelikle bu ayeti ezberlerken bunları düşünerek, halaka yaratmak ilk önce yoktan var etmek, bunu düşünerek, halaka semavat. Allah Teala hep insanların gözünde en büyük şey gökler, uzay olduğu için oraya dikkat çekiyor. Bir gayri amedin. Üstelik bunlar, bu yıldızlar, güneşler öyle asılı gibi orada ama direksiz, bir tutan bir şey, ip bir şey, herhangi bir şey yok. Öyle boşlukta asılı ama bir düzen, bir şey çerçevesinde diye halaka semavat bi gayri amedin teravneha. Burayı bir ezberliyoruz. Sonra yeryüzüne geliyoruz. Ve elga fil ard ravasiye en temide bikum. Siz sarsılmayın, dengeniz bozulmasın, rahat yaşayın diye yeryüzünü kazıklar, yani dağlar olarak, dağlarla kazıkladık, sabitledik. Üçüncü, ve besse fîhâ min kulli dâbbe. Orada her türlü hayvan, yani canlı hareket eden hayvan cinsini yarattık, canlı yarattık, yaydık. Yeryüzünün her tarafında var bunlardan diyor. Dördüncü olarak ve enzelnâ mines semâi mâ'e. Biz gökten su indirdik. Yağmur şeklinde, dolu şeklinde, kar şeklinde. Burası da ne dedik? 2, 3, 4. Beşincisi fenbetne fîhâ min kulli zevcin kerîm. Biz yağmurdan sonra ne yaptık? Bu yeryüzünde her türlü değerli çift bitkiden, bitkilerden çift çift bitirdik, büyüttük şeklinde. Bu şekilde gözümüzde canlandırarak gökyüzü, yeryüzü, yeryüzündeki dağlarla alakalı yeryüzü, sonra canlılar, yeryüzündeki canlılar ve yeryüzüne indirilen su ve yeryüzünde bitirilen çift ve değerli bitkiler.